Dünya küçülürken bizim büyümemiz yüzde yedi virgül üç olarak gerçekleşti.
Pazara gittim, alışveriş yaptım. Ya diyor, Türkiye'de bir haftada ne oldu da oldu. <laughs> Türkiye bu noktaya geldi diyor.
Bizim ülkemizde teknik anlamda enflasyon değil, fiili bir hayat pahalılığı sorunu var.
Döviz kurlarındaki fiyat dalgalanmalarını büyük oranda dengeledik.
Temmuz ayından itibaren benim ülkemin ekonomisi öyle bir atağa kalkacak ki, öyle bir sıçrayacak ki, öyle bir büyüyecek ki.
Şöyle bir uyusam da altı ay sonra uyansam. Bir uyuyun altı ay sonra uyanın Türkiye'de.
Yatırım, istihdam, üretim, ihracat.
Ekonomi canlı mı? Canlı. Çift haneli büyümelere doğru gidiyoruz. Ülkede çarklar dönüyor.
Türkiye evet sürekli kapısına gelinen ve bize de yok mu denilen ülke sayısı haline geldi.